Evet dostlar, selamlar. Kriptoya birazcık borsa arası veriyorum. Biliyorsunuz, borsa ile ilgileniyorsanız illaki biliyorsunuz. Geçtiğimiz hafta bir Sasa fırtınası esti. Ve Sasa çok kısa bir sürede 20'lerden ard arda tavanlarla 50'leri gördü. Ve aynı gün içinde geçtiğimiz cuma günü %10'u görüp artı %10'u görüp eksi %10, yani bir günde tavandan alanlar %20 zarar ettiler. Nasıl oldu bu? 50'den alanlar, 52 üstü alanlar ne yapacaklar? Zararlarını nasıl kapayacaklar? Bir konuşalım dedim. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eski tecrübeler, eski örneklerle inceleyeceğim. Öncelikle Mart ayında, yani Sasa çok güzel bir şirket, onu söyleyeyim. Yani bana biri dese ki 30 sene bana bir şirket söyle, ben 30 sene tutacağım. İşte 15 sene tutacağım, 10 sene tutacağım. Hangi şirketi tutayım deseler 3 şirket sayacaksam eğer biri Sasa olur. Yani yatırımları çok iyi. Gelecek odaklılar, yatırım odaklılar, devlet çok destekliyor. İş alanları gerçekten dünyada tekel olabilecek bir firma ki adamlar yani daha fabrikayı yapımında yatırım aşamasındayken bile sipariş alabilecek kadar güzel nokta atışı bir sektördeler. Hatta Mart ayında bu korona düşüşünde 5 liralara düştüğünde ben çok yapmam ama borsa tarafında full Sasa'ya girmiştim o zamanlar. O kadar güvendiğim bir şirket ve o zamandan beri de bayağı doğrusal olarak yükseliyordu Sasa. Güzel bir şirket. Tabii ki yatırımlarından dolayı karlılıkları öyle çok muhteşem değil normal olarak. Ama buna rağmen bakın 2019'da 1 milyar TL kar ederken 312'de kalmış. Hatta 2023. çeyrekte zarar da açıklamışlardı yatırımlardan dolayı. Yani büyümeye gidecek bir şirket. Bakınca da çarpanları bu son yükselişten sonra iyice yükseldi. Zaten 20 iken bile FK'sı filan kısmen piyasanın biraz üstünde olan bir şirketti. Şimdi bu şirket öyle bir yükseldi ki Koç Holding'i geçecek. Yani Koç Holding'i geçti. O kadar diyeyim ve piyasa değeriyle bakınca nereden baksanız 10-12 kat fazla fiyatlandı. Tamam, borsa geleceği fiyatlar 2-3 sene sonrasını fiyatlar ama 10-12 kat Yani gerçekten biraz saçma oldu. Sosyal medyanın da etkisiyle oldu. Yani insanlar sürüklediler. Buralarda satmayanları bile anlamıyorken hani eşe dostları diyordu hani ben olsam satardım, ben olsam satardım. Son gün bile alım yapılacak bir cesareti gördü yatırımcı. Tamam oldu bitti. Peki bundan sonra ne olur? Şimdi şöyle bir şey var. Cuma günü neler yaşandı? Cuma günü Sasa yine %3, 4, 5 ile açtı. Tavana gitti. Tavanı gördükten sonra yine öğle saatlerinden sonra tavandan çat düştü. Ve sonra eksi 9'dan yani eksi 10'dan tekrardan eksi %6-7'lere gelip tekrardan düştü. Bakın bu senaryo son zamanlarda çok olan bir senaryo. Bu oyunu çok oynuyorlar. Yani tavan gibi gösterip tabana vuruyorlar. Sonra bu tabandan düzeltecek deyip tekrardan tabana getiriyorlar hisseyi. Klasik bir oyun. Bundan nasıl kaçarsınız? Öncelikle bu tarz yükselişlere işin piyasa değerini katmak lazım. Bu kadar yükselmiş bir kağıda girmemek lazım. Girecekseniz de hadi gözü kararttınız girecekseniz de ya gün sonunda ya da gün başında girin. Kararınızı verin ve girin. Gün ortasında bir işlem yapmayın çünkü %4-5 oluyor o zaman tavan olacak ben hemen gireyim gibi hani bir günde %10 kazanacağım gibi basit hesaplara girmeyin. Çok riskli. Tamam girdiniz, bundan sonra ne olacak? Ben burada bir Fenerbahçe örneği açıyorum. Fenerbahçe'de bakın şu tarihte, hangi tarihte o? Yazında hatırlıyorum. Ağustos'ta bakın arda arda tavanlar yaptı, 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 yaptı. Yine aynı şekilde %100 aynı şekilde öğlen bir tavan gösterdiler. Sonra çat tabana vurdular ve bu gitti, devam etti. Yine bir fake de attılar ama o fake de yemedi ve 27'lere kadar 53'lerden 54'lerden 27'lere kadar düştü. Aynı senaryo Sasa için olabilir mi? Aynı senaryo maalesef Sasa için evet olabilir. Yani olmaması için bir neden yok. Var tabii, Sasa büyük bir şirket ama grafiksel olarak bakınca ya Sasa çok şanslısınız ki bu 50 üzeri girenler, Sasa gerçekten çok güzel, çok büyük bir şirket. Ama yani şimdi şöyle bir şey var. Burada girenlerin aklında ki en büyük soru işareti. Şimdi burada girenler kendilerini çok böyle zeki gördüler. İşte oh ne güzel para kazanıyorum, 2 günde %20 kazandım, %30 kazandım. Şimdi buradakilerin hepsinde bari karı realize edeyim kısmı var. Yani buradaki arkadaşların bu psikolojiye dayanabilmeleri zor gibi görüyorum. O yüzden İlla ki bir iki tane taban görme ihtimali maalesef mevcut. Yani ve bunun 20 günlük hareketli ortalaması da 34 civarlarına denk geliyor. Yani buralara gelebilmesi beklenilebilir. Ne yapacaksınız? Ne yapılır? Ortalama düşürmeye girmek çok mantıksız olur burada. Ben tutacağım Sasa'ya çok güveniyorum derseniz tekrardan 50'lere gelmesi çok mantıklı olur. Burada yapılacak şey ders çıkarmak bence. Yani şuralardan giren kişilerin ders çıkarması lazım. Tabii sat al demiyorum. Sasa'nın büyüklüğü belki de bu grafiklerin hepsini bozar. Bir tane taban yedikten sonra tekrardan yukarı çıkar gibi bir ihtimal olsa da bu ihtimal çok düşük gibi duruyor. Yani inanın ne söyleyebilirim? Yani ben olsam, ben burada girmiş olsaydım, öyle bir şey yapsaydım, ne yapardım, ne yapardım? Gerçekten empati bile yapamıyorum. Buradan ders çıkarmak lazım. Gerçekten. Burada girenler için bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Yani bu hissenin devamında şu doğrusallığına devam edecektir. Yani şu kısmı yok sayarsak şu doğrusallığını şu çizgi üzerinde devam edecektir muhakkak. Tabii bu hep yükselen olmayacaktır. Çünkü dediğim gibi Koç Holding'den fazla değere gelmesi gerçekten saçmaydı. Gerçekten zor. Neyse, umarım işin içinden çıkarlar. Çok zararlı kapamazsınız. İyi kazançlar dilerim.